Değil saçlarımı kötü yapıyorsunuz.
Neden mi?
Evet, hapse gireceksiniz bu yüzden.
Canım öyle istiyor. Sana ne?
Niye?
Sana ne?
Aa.
Sana ne?
Hapse gidiyorsunuz.
Saçları çok kötü, o yüzden öyle yapıyorum.
Öyle yapamazsınız ve saç dökücü spreyi sıkmışsınız.
Ay, ay, hapse gitmem. Gitmeyeceğim.
Hadi tutun onu, gidiyoruz.
Hayır.
Kelepçeleyin.
Hayır, ne yapıyorsunuz siz?
Burada kalın.
Şimdi buradan kaçmam lazım. Nasıl kaçacağım? Kim tuvalette bir yol var mı? <clears throat> Yokmuş. Şurada var mı? Varmış. Yeni günün kârı. Şurada mı havalandırma kız? Yeee, kaçtım. Ve kendime gizlice bir tane otomobil dükkanı açacağım. İlk önce kılık değiştirmem lazım. Şimdi kılık değiştirdim. Şimdi kendime şuradaki otomobil dükkanı açacağım. Ve orada gelenlerin arabalarını düzeltmeyeceğim, kötüleştireceğim. Hemen şuradan açalım. Şuradan kağıt alalım. Dükkan sahibi Umay 2336. Okey. Umarım polisler beni bulmaz. Neyse bekleyelim şimdi şu müşterilerin gelmesini. La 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 la.
Merhaba, otomobil düzenleyici misiniz?
La la. Evet.
He, benim kızımın bisikleti bozulmuştu da şey yaptırabilir miyiz?
Buyurun. Olur. Getirin bisikletinizi.
Tamam, hemen getiriyorum.
Okey.
Böyle gitmiyor gördüğünüz gibi, freni de çalışmıyor zaten.
Bindiniz işte.
Bir de zinciri attı.
Aa. Tamam, biz bisikletinizi daha çok güzel o zaman.
Ne?
Ay sorry yani yanlış söyledim. Şurada video gördüm de ona güldüm yani. Neyse neyse. Hadi hadi. Gidin bisikletinizi yapalım.
Tamam, siz şey düzeltin isterseniz.
Okey. Bisikletinizin freni mi çalışmıyordu?
Evet, yani çalışmıyor.
Tamam, bisikletiniz freni çalışmıyor. Okey, yapalım. İlk önce yangın söndürücü alalım.
Ne?
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gidin o zaman, gidin. Git.
Ay.
Git bir yerden. Aa. Git, görmeyeceksin bisikleti, git.
Ben şurada bekliyorum zaten.
Tamam, bekle. Bekleyeceksin o zaman gibi. Tamam, o zaman bisikleti daha çok paslandırırım. Neyse hemen. <laughs> Şimdi şundan sıkalım. Sıkıl. Bozulmuş kız bu. Ya da yenisinden yapalım. Bozulmuş ama içinden artık paslandığı için bozulmuş. Heh. Kübük oldu bisiklet.
O ne hanımefendi?
Şimdi hapla koyacağız. Hap.
O ne? Hap mı?
Hap. Hap değil.
Hap olmaz. Ne o zaman?
Şey. He. Şey değil. Motor blokları.
Allah Allah.
Motor blokları beyefendi.
Kafayı yemiş.
Ne? Tam yapmıyorum bisikletinizi, gidin. Yapmıyorum ben bisikletinizi. Bisiklet bisiklet. Git.
Hayır, sadece burası açık yapacaksınız.
O zaman bir daha kafa yemiş demeyeceksiniz. Siz kafa yemişsiniz.
Tamam demeyiz.
Küçük kuaförden kalma şundan da yapalım. Bakalım.
Şimdi bundan da tellerini de keselim. Bundan bakalım. Tellerini de kestik. Mis gibi oldu. Bakalım. Şey oldu birazcık sanki bu. Neydi? Paslandı gibi. Telleri koptu. Bakayım gidiyorum. Tekerlek koptu. Dur hemen şöyle çift taraflı bantla yapalım. Şimdi şunlar birleştirelim. Vura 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 bunlar birleşecek o. Tamam. Tamam, bisikletiniz bitti. Beyefendi. Bisikletiniz bitti.
Ay çok teşekkür ederim. Hemen alayım ben size, kolay gelsin, götürüyorum ben bisikleti.
Eminim ki iyi sürersiniz.
Kızım yaptırdım bisikletini, sürebilirsin.
Aa, bu bisikletimi mi yaptırdı? Çok mutlu oldum.
Hadi gelsin bakalım olacak mı bakalım. Tamir olmuş mu?
Tamam. Tamam. Sürüyorum.
Kızım niye sürmüyorsun?
Gitmiyor. Ha, denge bozuldu.
Aa, kızım ne oldu sana? Bir daha dene belki şey.
Tamam bir daha deniyorum. Düştü. Bir daha deniyorum. Çok hızlı gidiyor. La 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 la. La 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 la.
Aa, ne oldu, arabaya gitmiyor, stop etti sanırım. Ha, oto tamirci yazıyor, hemen şey arabamı göstermeliyim oto tamirciye.
La la la. La.
Bakar mısınız, arabam stop etti, yetişmem lazım da toplantıya.
Ha, arabanı stop etti.
Evet hadi hadi 20 dakika sonra başlayacak hadi.
İlk önce sizin arabanız şu kürekle. Dur şöyle dur. Dur. Şöyle tekerleğine batırıp çekmemiz lazım.
Ne hayır, kabul edemem böyle bir şey.
Ama öyle. İp yok mu yani?
Zarar vermeyin arabama.
Tamam verme verme. Çekilin çok kötü ses çıkabilir. Hanımefendi arabanızda olsa da zar zor çektik işte biraz.
Ben nerede bekleyeyim? Bekleyeyim yoksa şey yanınızda mı?
Bekle, yanında durmayın. Siz arabanızı görmemeniz lazım.
Peki ben şurada bekleyeyim.
Şu bekleme odasında bekleyebilirsiniz.
Tamam ben burada beklerim dışarıda.
Tamam dışarıda bekleyin ya da nerede beklersiniz bekleyin ya. Bu ne? Neyse. Ha, bu neymiş arabanız? Tamam okey. Ne olmuştu? Stop etti. Okey. Şu altına bakalım. Kaç telin kesilmesi lazım sanırım. He. He, bütün telleri keseceğiz. Tamam, arabanın çalışmaması lazım çünkü. Şimdi bununla tellerini keseceğiz.
Gitmiyor. Şimdi baltayla arabayı vurmamız lazım.
Ah, ne yapıyorsunuz hanımefendi? Durun.
Böyle yapılıyor, böyle.
Kafayı yemiş.
Böyle yapılıyor bu.
Hayır, bırak.
Tamir edildi işte arabanız.
Edilmedi.
Edildi.
Düzeltin çabuk, bekliyorum.
Düzelttim ben, böyle oldu artık arabanız.
Hayır, düzelteceksiniz.
Böyle.
Ah, deli misiniz? Nesiniz siz ya?
Heh, arabanız bitti.
Aa.
Deli dediğiniz için sizden bir 5000 nakit alayım. Ya da 7000 de olur. 7000 ya, 7000.
Hayır, veremem böyle bir şey.
Verecek zorundasın. Vermek zorundasın.
Arabam git. Aa, çalışmıyor arabam.
Vereceksin. Vereceksin.
Bozmuşsunuz.
Ver şunu.
Aa.
Ver şunu. Tam daha fazla vuruyorum vermediğiniz için.
Tamam tamam, al.
Hı. Anladınız mı? Böyle adam olun işte.
Al.
Alayım paranızı da. La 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 la. Çok güzel paralarım oldu. Kazıkladım sizi.
Aa, gittim ve iş toplantısına da geç kaldım. Toplantı bile başladı. Beni işimden aldıracaklar. Maalesef yürüyerek gitmek zorundayım. Yürüyerek de yarım saat sürecek.
Arabada bozulduğuna göre artık bu arabayı da çöpe atabiliriz. Bakalım. Tekerleklerden başlayalım. Şu tekerlekleri kaldıralım. Oo. Oha, yani tekerlekleri de çok ağırmış. Oh, zor kaldırdım resmen tekerlekleri. Neyse, şimdi öteki müşteriye geçelim. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bir sürü param oldu, param oldu ya.
Aa, tekerleği koptu, gidemiyorum. Ne yapacağım? Ha, şurada hemen otomobilci var. Şurayı göstereyim ben.
Şey, merhaba. Benim tek kaykayım bozuldu da tamir edebiliyor musunuz? Eve gitmem lazım.
Hey, anam nerede senin?
Yani nasıl yani? İşte o. Ama ben eve dönecektim. Hey, bak şimdi baby. Baby senin şeyin lazım. Aa, veya babam lazım. Ama he, tam sen de baby'sin, o yüzden şey yapamıyorsundur. Getir bakayım sen şunu, şu bozulmuş abuk subuk kaykayını yapalım. Getir baby sen şimdi bana şu abuk subuk kaykayını.
Peki.
He, çalışmıyor.
Bakın gitmiyor.
Kaykayında arabalıymış, Şimşek Çakırlı.
Bak teyze gitmiyor.
Ne teyze mi? Bana abla diyeceksin.
İşte gitmiyor.
Ben de sana baby diyeceğim.
Hadi.
Of ya tamam. Mızıkçılanmayayım ben de. Ağlama. Neyse tamam, yapalım seni kaykayına. He, şey olmuş değil mi? Teker şey oldu. Tamam, hemen ben senin tekerini daha çok bozayım.
Ne?
Ay yanlış söyledim ya. Shorts'ta video aklımda takıldı yani. Beynime takıldı neyse. İyi sen şimdi şu abuk subuk kaykayından tamir edelim. Şimdi tekerleğini vuralım. Çıksın bir tekerlekleri. Hepsini baştan yapalım.
Çok korkutucu görünüyorsunuz.
Ne? Anlamadım bir şey.
Çok korkutucu görünüyorsunuz.
Ha, sen baby'sin ya, korkuyorsun o yüzden sen benden.
Hayır.
Baby'sin sen, baby'sin. Ay aman bak kaykayına.
Kaykayımı onunla vurmayın. Vurmayın onunla kaykayıma.
Vuracağım.
Kırılabilir.
Böyle yapılıyor, sen bilmiyorsun.
Peki.
Bilmiyorsun sen nasıl tamir edileceğini.
Bana bağırma.
Ne yaparsam yaparım. Sana ne? Sus sen de o zaman. İyi yapmıyorum kaykayını. Al git. Al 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 git.
Hayır, eve dönmem lazım.
Sus o zaman. Susacak. Ya susacaksın ya bir şey dinleyeceksin ya da kaykayını yapmayacağım. Okey? Okey baby.
Hı hı.
Okey baby boy. Neyse. Okey, şimdi azıcık da şu tornavidayla yapalım. Şimdi bununla kaykayını kıstıracağız şöyle. Hemen kıstıralım. Şimdi azıcık da senin kaykayını bundan sıkacağız baby boy. Neyse sıkalım hemen kaykayını şundan. Azıcık köpük oldu ama neyse baby boy.
Benim adım Baby Boy değil bir kere. Benim adım Yusuf.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ya ne yapayım baby boy? Bak bunun yüzüne sıkarım.
Hayır.
O zaman sus. Sen de ya çıldırın. Çıldır.
Sizi babama ve annemi şikayet edeceğim.
Ne yapayım, annem ve baban çok güçlü sanki. Sanki baban çok güçlü, dövecek sanki beni.
Evet. Babam ve annem hepsi yere yıkacak.
Tamam bak sıkıyorum saçlarına. O zaman sus. Al kaykayını git.
Verin kaykayımı.
Al, bozuldu zaten kaykayında. Şşt, tamamen tekerleklerini kopardım kaykayının, git. Git ağla. Allah'ım ya, ne yapayım? Git bozuldu kaykayın, git başkasının yerine yaptır. Dur, paranı vereceksin.
Hayır, yol param o benim, okul param.
Ver. Ver ne de?
Ya okul param istemiyorum.
Vereceksin, açmıyorum burayı. Tamam, açmıyorum burayı. O zaman burada kalacak.
Ama serviste nasıl okula döneceğim?
Kaykayımla gitti. Hı, alayım parayı ben. La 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 la.
Gitmiyor. Kaykay, düştüm kaykaydan. Şu otomobilciyi çözeceğim artık. Arabam bozuldu ya, gidemedim ve işimden alındım. Arıyorum polis. Alo polis bey, siz misiniz?
Evet biziz.
Şurada bir tane hastanenin önünde bir tane otomobilci vardı da.
Aa, o mu?
Otomobilci işte, arabaları falan bozuyor.
Aa, hapisten kaçmıştı o. Hemen geliyoruz.
O muydu?
Hemen geliyoruz. Merak etmeyin. <gasps> Eyvah, polisler geliyor. Ne yapacağım ben? Yakalandım.
Gelmek üzereymiş, demek ki kaçmış.
Evet.
İşte geldik burası.
Hemen onu yakalamalıyız.
Hey, suçüstü yakalandınız.
Hey, suçüstü yakalandınız.
Hemen buraya geliyorsunuz. Hayır. Aa, saçmalayın kız. Hadi gel. Tam zorla gitmek istiyorsunuz siz.
Evet hadi götürüyorum.
Tam tutun onları, tutun. Aa, hayır gitmeyeceğim ha.
Hayır geliyorsunuz.
Aa, hayır hayır kız. Niye gideyim ben? Hayır. Gidemem. Bir para cezanız var. Hayır olmaz. Ve arkadaşlar bu serinin 3. bölümünün gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kesinlikle yorumlara da yazın. Değil mi polis bey?
Evet.
Bak polis bey de öyle söylüyor arkadaşlar. Ve kötü şeydi. Şeyci yakalandığına göre neydi? Otomobil yakalandığına göre arkadaşlar bir seri ve bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Bölümü için bölümü gelmesini istiyorsanız yazmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.